Bugün çok eğleneceğiz. Helal Yusufi. Kollarda olmuş bak bak. Burası ne olmuş? Pazar ya. Ben bayağı tav oldum.
Hmm. Bir eski terkos pasajı gibi değildi.
İki paf yeter diye düşünüyorum. Ne?
Böyle
İşte bunlara bir şey olmuyor mu böyle terden falan akıyor mu?
bakın nasıl parlıyor. Bak bak bak.
Oluyor. Ben böyle yapıyorum.
<laughs> Herkese merhaba. Bu ikinci vlog. Üç hatta. İstanbul'un üçüncü videosu, ikinci vlog diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen temizlikte.
Serhat aramızda.
Arkadaşlar bugün çok eğleneceğiz. Çünkü ben geldim. <laughs>
<laughs> Çok merak ettiğimiz bir yere gidiyoruz. Ayrı kalamadık Serhat'tan. Tayfa çünkü sürekli göt göte gezmek zorunda. Şimdi nereye gidiyoruz? Zaten başlığa da yazmışımdır büyük ihtimal. Turkcell Platinum Park. Doğru değil mi Damla?
Evet.
Oraya gidiyoruz.
Damla hep gidiyordu arkadaşlar. Biz çok merak ediyorduk. Çünkü böyle ortamı çok güzel, böyle çok çok sıcak yani.
Ee, farklı, Samsun'da görmediğimiz ortamlar diye düşünebiliriz.
Ormanlık alan falan.
Bugün öyle bir plan yaptık. Akşamını bilmiyoruz. Şu an oraya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın. Bu arada burada fotoğraf video çekinmek için, yani şu topraktan şuraya çıkınca bilet almanız gerekiyor. Önünde fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Şöyle bir yer. Direkt zaten e, girdiğiniz gibi girişte e, solda. İçeri giriyoruz şimdi arkadaşlar. Şuralar nasıl?
Üçlüye oturuyor, oturalım mı?
Aa, olabilir.
Ama rezerve orası yok değil.
Tanıt buraları.
Burası Geyikli Kafe. Şurada dondurmalar var. Burada bir şeyler var. Burada var, şu arkadaki geyik var.
Geyik var mı?
İki tane, hatta üç tane var.
Gezmeye gittik.
Gözük görürsün.
Hı hı.
Burada kışın ortasında böyle kocaman ateş yanıyor. Onun etrafında da güzel şeyler, kahveler içebiliyorsun.
Hı hı.
Üstte de ateş yakma yeri var. Oraları zaten dolanacağız.
O çok güneş. Buraya oturduk şimdi arkadaşlar. Serhat diyor ki koltuklar rahatsız ama yani bir tık hani götümüz sağlam.
Kayıyorum yani. Rahat edemiyorum tam, değil mi?
Evet, evet, evet. Sentetik gibi böyle satenimsi bir şey olduğu için kayılıyor.
Evet. Hani bakın şöyleyim. <laughs> Anladınız mı?
Biz bir sipariş verelim, sonra etrafı gezdiririz, sonra geyikler varmış, onlara da görmeye gideriz. Her şeyi gösteririm. Evet, bakıyoruz ice mocha'mızın tadına.
Hmm, delicious.
Kötü mü?
Acı birazcık, bir daha içeyim.
Dibinde kalmış, karıştır.
Yok yok, güzel.
Dibinde bak çikolata kalmış, karıştır.
Güzel, başarılı. Ama
Acı mı yoksa tatlı mı? Yani
bir tık acı. E, fiyatı arkadaşlar elli küsürdü. İçecek fiyatlarını genel şuraya koyuyorum yana. E, bakabilirsiniz.
bak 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 nasıl kollarındaki kasa bak bak. Getir onu, getir. Getir, Allah kahretsin. Orada tek başına duruyorsun gibi. Buraya getir onu bence.
Direkt bunu oraya taşısaydık ha.
Helal Yusufi.
Bizim çekimimiz bitti. Serhat şimdi Damla'yı çekiyor.
Nasıl da kuruldu oraya muhtar.
Of, bak bak bak. Şu güzelliğe bak. Sulanmaya meraklı ama uzak durmaya çalışıyorum.
Bak bak bak.
Hayır hayır Serhat, yapma öyle şeyler.
Kuyruk atıyor.
Arkamızdaki atlı yerden çıktık. Burası yürüyüş yolmuş. Yürüyoruz. Damla daha önce buradan yürümemiş. Yani ne çıkacak onu bilmiyoruz.
Kadar mı?
Ha, bitti. Yürüdüğümüz yer şu arkadaşlar.
Gitmiş.
Bitti. Dönüyoruz. O salıncakta iki sallanırız. Sonra da gideriz herhalde.
Ha, çünkü araba yeri.
Bakalım.
Ben mi salladım? Bir çekeyim seni. Çalılıklara yuvarlanıyormuşsun da.
Salıncakta da sallandık. Ekstra ücret vermedik. Rize'de olsanız verirsiniz. Şimdi memleketim ama bunları da söylemek lazım.
Ama şimdi bir Rize manzarası, bir
Buradan gidelim.
Yok.
de Çalılık manzarası.
He tabii canım, tabii ki. Vadiye gideceğiz. Serhat ilk defa gidiyor değil mi?
Evet.
Ben de bir dün mü gittik? Ondan önceki gün mü?
Aa, ne kadar güzel duruyor bura.
Oo evet. Durun size de göstereyim. Aşırı güzel duruyor. Ay. Bershka'ya girdik arkadaşlar. Şimdi yine bir şeyler bulduk. yüz otuz.
Kollar dolmuş bak bak.
Bunlar da yüz elli.
Evet, şurası bayağı arkadaşlar indirim köşesi. Baksanıza fiyatlara otuz dokuz, kırk dokuz. Burası da yüzde yirmi indirimdeymiş.
Bu ne ya?
Tam yanık. O güzel bence bu da.
Şunu da dene bakayım.
Kaç beden?
X'e.
Şöyle bir şey arkadaşlar.
<laughs>
yüz elli T L bu.
Tamam.
Gittik.
Next kombi.
Bunun modeli güzel ama renginden bir tık emin değilim.
Ne kadar bu?
yüz elli. yüz elli değil.
Bence de.
Bunun hakkı yüz. yüz, evet. Eledik.
Şunu bir dene.
Son kaldı.
Ben ondan çok ümitliyim ya.
Ben, ben de çok mutluyum ondan.
Kapattım.
Evet.
Aa,
Aa.
bu hiç yakışmadı Berşaka.
<laughs> Bunun zaten sekiz yüz tane rengi sende var.
Olabilir. Bu rengi yok ama önemli olan o.
<laughs> Çok iyi.
Burada indirim yok ama.
Ne olmuş? Pazar ya.
Burası ne olmuş gerçekten? Aa.
Fiyatlar bu şekilde. Gözün tutuşa bak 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 nasıl iğrenerek tutuyor. Bak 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 bak. <laughs>
Vadide Zula diye hamburgerci mekanı var.
Ne oluyor ne oluyor?
Türkiye'nin <laughs> Türkiye'nin en iyi hamburgercisiymiş.
Nasıl nargile koktu var ya.
Öyle diyorlar. Değil mi?
Hokka.
<laughs> Şimdi oraya gidiyoruz. Yer var mı? Bir bakalım, bir şansımızı deneyelim dedik. Çünkü Zula'da yemek yemek istiyorum. Çok övüyorlardı çünkü. Mekan şurası. Sıra mı var soracaklar şimdi. Şuraya oturduk arkadaşlar. Fiyatları da hemen gösteriyorum.
Bir burger yetmiş dokuz T L. Eğer bunu şey alırsan, bir menü olarak alırsan yüz otuz yediymiş.
Hamburgerimiz geldi arkadaşlar. Şöyle bir şey. Oo, yumaş yumaş hamburger.
Evet, tam ekmeği çok iyi. Oo, bakın. Şu an bir ben bayağı tav oldum.
Hmm.
Bir şey diyeceğim, çok iyi.
Hmm. Oha.
Bayağı. Hmm.
Eti de yumuşacık, o köftesi.
Bu arada gerçekten yediğim en iyi ekmeklerden biri olabilir.
İstiyor musun?
Lütfen. Hı hı.
Gen genel mi? Ketçap ister misiniz efendim?
Lütfen. Evet.
Teşekkürler. Arkadaşlar taksi sırasına bakın.
Şu biri bizi rahatlatırsa.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Dün en son sizi sanırım akşam eve gelirken bıraktım. A V M'deydik, orada bıraktım en son sizi büyük ihtimal.
Aynen, aynen.
Bugün Beyoğlu'na gidiyoruz. Beyoğlu'nda bir iki tane müze araştırdık. Onları gezeceğiz. Sonrasındaki planı bilmiyorum. Şimdi ilk olarak Beyoğlu'na gidiyoruz. Beyoğlu'nda görüşürüz. İlk müzemize geldik. Şurası. Ama şöyle bir yokuş var. Sergiden çıktık. Orada çok fazla konuşamadım ama video çektim. Büyük ihtimal izlediğiniz oraları.
Evet, aşırı sessiz olman gerekiyormuş gibi. Hiçbir yerde yazmıyor ama böyle yani.
Evet, birazcık sergi hakkında bilgi vereyim size. Gittiğimiz müzenin e, teması.
Zamanın döngüsel doğası başlıklı bir teması vardı.
Eğer ilginizi çekiyorsa bu temalı sergiler gelebilirsiniz. Zaten giriş yaptığınızda sağ tarafta bir broşür var. Belki sağa sola koyabilirim. O broşürde de daha detaylı, sergi hakkında daha detaylı bilgiler yazıyor. Şu anda Taksim'e gidiyoruz. Bu kadar güzel bir sergi. Gidebilirsiniz. Bu arada sergi ücretsiz.
yirmi beşine kadar.
yirmi beş Ağustos'a kadar sürüyor sergi ve ücretsiz.
Taksim'deki burger'a geldik. Yemeklerimizi söyledik. Aşırı acıktık. Direkt yiyelim dedik. Direkt bildiğimiz yere oturduk. H and M'e girdik arkadaşlar Taksim'deki. Aa, kadınmış orası.
Evet, burası sanırım aşağısı.
Bakalım hemen indirimde neler var. Oo, çok iyi ama.
Çok iyi ama yüz kırk dokuz vermek istemem buna şu an.
Evet. Terkos pasajına geldik. Giriyoruz. İstiklal'de. Bakalım burada neler bulacağız. Bir şey bulursam zaten gösteririm. Evet, bir değişik kokuyor.
Evet abi.
Bir de ürünler de bir eski Terkos pasajı gibi değildi yani.
Arkadaşlar aşırı kalabalık ve çok gereksiz böyle ürünler vardı yani.
Fuzili ürünler var aynen.
Burası bir de şeyden sonra bozmuş. İnsanlar buraları önerdikçe böyle çok kalabalık ve fiyatları da çok arttırmışlar.
Evet.
Yani bir uyduruk bir şeye bakıyorsun yüz T L diyorlar.
yüz T L evet. Oo, rüzgarda o biçim.
Bir esiyor.
Şimdi evet, nefes aldığını hissediyorsun metrodan sonra değil mi?
Evet, az önce metro neydi ya?
Aşırı kalabalıktı ya.
Hani bir giriyorsun arkadaşlar, hani pis olarak çıkıyorsun. Evet.
Eve gidince acil duş. İki günlük arkadaşlar tatlı bir vlog oldu. Bu İstanbul'un üçüncü videosu, ikinci vlog olması lazım. Umarım güzel ve keyifli bir video olmuştur. Ama bu vlog güzel olmuştur.
Bugün birazcık spontane oldu arkadaşlar. Hani istediklerimizi çok şey yapamadık çünkü hava gerçekten bozuyordu. Hani ne plan yapsak yağmura döneceği için iptal oldu.
Evet, her an yağmur yağabilir.
Ama bu şekilde yani bugün. Bir sonraki vloglarda zaten çok güzel yerlere gideceğiz.
Yerlere gideceğiz evet. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı ve video hakkındaki yorumlarınızı yorumlara yazabilirsiniz.
Hepsini okuyoruz arkadaşlar. Yapın yazın.
Serhat'ın kanalına da abone olmadıysanız aşağı bırakıyorum. Abone olabilirsiniz. Bir sonraki İstanbul vlogunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.